Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G videosu çekiyoruz arkadaşlar. Sanhok oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Tabi oynayabilirsek arkadaşlar. Eğer oynayamazsak, çünkü bazen oyun atıyor. yirmi yedi saniye sonra başlayacak arkadaşlar oyun. Heyecanla bekliyorum. Arkadaşlar Sanhok bu arada çok yeşillikli bir harita ya. Yani arkadaşlar. Hadi otuz saniye olduk. Başka bir mod varmış bizim için önerilen. Herhalde Sanhok oynayamayacağım. Arkadaşlar Sanhok oynayamıyoruz o zaman. Bir dakika. Çıktım. Arkadaşlar ben o zaman Erangel'dan yanayım ya. Erangel oynayalım. Girdik arkadaşlar Erangel'a. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Bu arada P U B G videolarının gelmesi, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, P U B G videolarına bir sürü izlenme, bir çok izleyin. Bir de arkadaşlar like atarsanız çok seviniriz ve daha çok P U B G videosu gelir arkadaşlar. Uy, tam kafadan adama. Uy. Adam da beni uçurdu. Neyse. Ben Yıldızlı Saray'a atlayacağım. Tekrardan. Şöyle Yıldızlı Saray'a atlayalım. Poçin, Pochinki veya Skull'a atlayacağım. İkisi de çok iyi bir yer. Yıldızlı Saray'a atlayalım da. Aşağı mı gideyim yukarı mı? Aşağı aşağı gideceğim bu sefer. Arkadaşlar. Aşağı gittim.
Artık Yıldızlı Zara'yı ezberledik ada, ada gibi ya. Şu dağ gibi. Artık yeni bir şey gelsin ya. P U B G'de. Bence Mayıs'ta, Mayıs'ın iki, ikisinde, üçünde gelir arkadaşlar yeni artık ya. Aha. Adam var. Derken niye içeri koşmadım ki? Neyse, herkes yapar hata. Bu üçüncüye atlayacağım. Herkes bayılıyor ya. Herkes. Şurada gösteriyor. Oo. Bu ne arkadaşlar ya? Atladık Pochinki'ye. Tam Pochinki'ye gitmeyeceğim. Pochinki'nin biraz yakınına gideceğim. Çok çok azıcık yakınına. Atladım. U P M K ile doğduk. İyi. Uy, selamünaleyküm. Kimse yok. Tertemiz. altı X. U P için altı X iyi. Bir tane de çift şey var. Çifti de aldık. Çift, bu da çift silahlı. İyidir. dokuz milime gerek yok. Hmm, çift yerine ben doksan ikiyi tercih ederim. Neyse. Bir silah alayım. Nişangahı alalım. Hiç sorun değil. Enerji içeceği lazım. Olur. Susturucu çok lazım olur. Heh. Bir tane daha U P M K. Gördüm orada adamı. Bombam var mı oraya? Yok. İşte bu bombasızlık kötü ya.
Çok iyi. El bombasını. Uuu bizon mu alsam bir tane? Yok, U P ile devam. Bez alayım. Diğerlerini geç. Ben şu buraya gideceğim. Arkadaşlar P U B G herhalde yasaklanıyormuş. İnşallah yasaklanmaz. Bir hafta sonra cumartesi diyorlar ama inşallah yasaklanmaz ya. Aman aman. Bir de benim yakın adam mı? Çık. Size tabancayla da öldürürüm ki. <laughs> Oo, kar doksan sekiz. Lazım. Lazım olur yani. Çok iyi oldu bu. U P'ye de iki x'i taktım mı? Çok iyi işte. Çok iyi bir ikili oldu. Tamam. Bir de P doksan iki tabancası gayet iyi. Bez de alalım. Geç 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 geç. U P ile gezeyim de. Önümde bir çıkarsa direkt vururuz. Salak arbalete gerek yok. Arbaletimiz yok zaten. Hmm, çantaya gerek yok. Çantamız var. kırk beş mermi alalım. Her yere bakıyorum. Her yere. Bir terasa çıkayım. Aa. Arkadaş bu daha iyi oldu ya. Tamam ya. U P. Yerden sıkıyor adamlar.
Arıyorum. Adamı arıyorum ya. Neden yok ya? Bakıyorum abi her yere. Pusu musu çıkıyor çünkü. Aa, burada biri ölmüş. Aha. Bırak. Çok iyisin. Gebert. Heh, üç x. O bunda da altı x var lan. Bunda da bir altı x. Oha abi. Ne yaptık biz? U P'de altı x. Kar doksan sekizde de altı x bayağı biz. beş mermileri alıyorum. Şimdi evet arkadaşlar. Aha. Biri var gösteriyor. Adam nerede diyecektim burada. Hiçbir yere gitme. Çok güzel öldürdük. Adam da kötüymüş ya. El bombam var yeteri kadar herhalde. Bakalım ya. Bir tane bez sarayım da. Aman bez diyorum. Kit. Öyle devam edeceğim. Oy ama yok ya. Silah da bunun yerini tutmaz. Bu eve girilmiş. Onu anladık. Burada araba var. Buraya burada biri var. Adam gördüm. Vallahi billahi adam. Çok iyisin. Aman. Bir sıkıyor lan ya. Allah. Çatıda.
Hemen sar. Orada. Bana gelebilir. Çok güzel. İnanılmaz. dört x hiç gerek yok. Kar doksan sekizim var zaten. Kit alsam üç tane var. İyi tamam tamam tamam. Hiçbir şeyine ihtiyacım yok. O baydığım adam öldü ya herhalde artık. Yani ölmüşsündür artık ya. Oha yani beş kill. Ölmüştür ya o adam. Burada he. Nereden sıkıyor dedim adam o. Bu adamdan öcümü alacağım ben. Bu adamlardan öcümü alacağım. Ben bu adamlardan öcümü almayacağım ben. Bırak. Bırak Kar doksan sekize. Bırak mücadelene. Uh. Canım az. Canım az canım. Canım az. Oyala bunu. Allah. Oğlum ne oldu öyle? Cam bas la. Ne yaptım ben az önce? O ne oğlum? Koş lan. Tabancayla da öldürürüm. Baş şunu. Aman oğlum ne oluyor az önce? Bu ne lan? Aman. Aman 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 aman. Kaç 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 kaç. Bunlardan kaç işte. Bunlar riskli adam. Sık. Sık. Çok iyi kan. Bas git.
Tabi adam sağ olsun. Adamı olay oyaladı o evde. Orada da biri var. Adamlarda ne varsa artık. Neyle sıkıyorlar sağlamlar. Ortalık karıştı burada da neyse. Bir eve gir ya, bir rahatla. Bu ne oğlum ya? Ben neye girdim az önce? Orada lan, orada. Gel oğlum. Gel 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 gel. Sana vurdurmayacağım. Bu da onun arkadaşı. Çok iyiyiz. dokuz kill yaptık. Bayağı iyiyiz. üç x. O adam kar doksan. Araba geliyor bir yerden ya sanki. Evet. Araba çıktı. Tahminimde yanılmamışım. Sardık onu. Bazı adamlarla sardım. Takım arkadaşımız tabii yok da. Nereden sıkıyorlar? Bir tanesi de buraya gelmiş. Oo, üç kişi çıktı bunlar. Bunlar üç kişi la. Ben bunları... Oo. Çok iyiyiz. İyi, iyi, iyi. İyi, gidemezsin sen bir yere. Oradan çıkamaz o. Oradan o çıkamaz. on bir kill. İyi gidiyoruz. Araba bana lazım olacak. Burada durayım da. Buraya girilmiş. Neyse ben ilgilenmeyeceğim hiç. Şurada sıkanlara bakıyorum. Burada bir şey yok gösteriyor ya.
Evlerden, evlerin arkasından sıkıyorlar. Bir sıktım. Benim burada olduğum anlaşılsın. Önleri ona çıkaracağım. Buraya gelecekler. Ben arkadan vuracağım adamları. O planım o abi. Yani planım o. Adama basacağım. Ama çok iyi bir bölgedeyim. Şu anda da. Benim planım school'a gitmek ya. O çünkü alana vurulduğunda school vurulmayacak. Artık adam bitti Pochinki'de. School'da artık adam var. School'da. Bırak Pochinki'yi sen. Adam baktım. Buraya gideceğiz. Hı. Şimdi alan daralıyor. Ben school'a bir gideyim de orada adamları da halledeyim. İyi bir pusu kurayım. Dört kişi bir öldüreyim. Sonra geleyim oraya gideyim. Az kalmıştır be yol. Çok iyi geldik. Burada silah hareketliliği çok. Burada hem de bayağı bir var. Burada silah hareketliliği var şimdi. Orada adam var mesela. Bu adamı öldüreceğim. Başka bir şans yok. Ama o beni görmesin. Kar doksan sekizimle şu adamları halledebilir miyim? O bitti. Oo, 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 oo. Ey, ey, ey. Bu adam bulaşma. Bu adama bulaşma. Bu adam tehlikeli işte. Vurdu lan. Nereden çaktın oğlum bana? Nereden çakıyor lan bunlar? Oğlum adam bitirdi lan beni.
Bu adamı hallederim. Adam kolay. Adamı hallederiz. Kitim hiç yok. Kit al. Ha. Kit al. Adamın da kiti yokmuş ki. Kit buradan bulacağım. Arkadaşlar. Kit buradan bulacağım. Arıyoruz. Kit arıyorum. O sekiz x. Aç. At. altı x at. O sana sekiz. Uy. sekiz x çıktı abi. Bu her yeri görüyorlar. Bir buna bak, bir buna bak. Uy. sekiz x iyi oldu da. Benim kit bulmam lazım. Kit bulmazsam öleceğim. on, on, on kalan da öleceğim. Rahat yani. Adam var. Buraya mı geldin sen? Pıçı pıçı sen buraya mı geldin? Araba geliyor. Gözükme. Bu adamdakileri almam lazım ama. Bu adamdakileri almam lazım. Bunu kimseye kaptırmamam lazım. Alan da geliyor ya. O adam çok iyi şeyler var o ama o adamda. Lan bırak artık sargı bezi sarmayı. Gebereceğiz ya. Arabam. Arabamı almam lazım. Boş ver o adamdaki sen şeyleri. Heh. Bas. Biraz bez sar. Odama bas şimdi. Aman. Git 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 git. Çok hızlı, ne olur çok hızlı git. Basacağız abi. Başka bir şans yok. Bırak. Bırak. Devam. Ş- şuraya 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 şuraya. Burada da adam var ya. Hiç oraya girme. Çok güzel. Bas. Devam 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 devam. Amanı.
Allah abi, yine çok iyi mücadele ettik. Geldim, geldim, geldim. Drop düşmüş. Her şeyi almıştım. Ne yapayım oğlum? Ben burada çevreye sarıldım. Kapana kıstırdılar beni bildiğin. sekiz x çok iyi, her yeri görüyor. altı x'ten bayağı iyi de Allah! Uy, kim? O adamda P doksan var. Gördük. Yine iyidir. Bayağı bir iyi gittik ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Sevdiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.